Şehrin umuda ihtiyacı var, birliğe ihtiyacı var, beraberliğe ihtiyacı var. Allah nasip ederse milletvekillerimiz, Abdülkadir Özer Vekilime ayrıca teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız, teşkilatlarımız el ele vererek İskenderun sahilinin inşallah kısa süre içerisinde Çevre Bakanlığımız tarafından başlatılıyoruz. Feyezan Kanalı'nın ihalesine hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Çok, çok kısa sürede inşallah farklı bir Feyezan'ı göreceksiniz. İskenderun'un otobandan alaya kadar olan kısmını, Kazım abi de bakıyor buradan, o ucube battı çıktığı inşallah düzenleyip revize edip yeniden İskenderun'umuzla buluşturacağız. Otogar, hal, küçük sanayi siteleri tahsislerle ilgili var gücümüzle çalışıyoruz. Önümüzdeki yıl farklı bir İskenderun'u inşallah hep beraber göreceğiz. Biz milletimizin emrindeyiz, sizlerin emrindeyiz. Sizlerin bize vermiş olduğu bu mührü inşallah en iyi şekilde taşımanın gayreti içerisinde olacağız.